The battle.
Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz videoyla sizinle karşınızdayım. Bugün sizlerle 3-0'dan çevirme challenge yapacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Hadi başlayalım. 4-0'dan pardon.
Join the battle.
Büyük ihtimal başarmayı düşünüyorum. Yani hangi silahla olursa olsun. Başaracağım bence. Videoda fazla konuşmayacağım. Sizi sıkmak istemiyorum. Başlayalım. Nasıl? Ha doğru, ben çevirme challenge yapıyordum. Niye öldüm ki? Öldürüyordum ki. Çevirme challenge yapacaktım. Ben sağa sola sıkayım. Unuttum ben. Tamam. Vurmuyor. Bu da mı challenge yapıyor acaba? <laughs> Vurunca nasıl ölüyor, vuruyor ama. Arkadaşlar bu arada bilerek vurmadım orada o adamı. Bilerek yaptığını biliyorum. Yine oradaysa yine aynı hareketi yapıyordu. Arkadaşlar bilerek sıkmadım biliyorsunuz. Evet, canı da varmış bayağı. Ayağını vurunca ölür zannetmiştim. Şunu şuraya çekeyim de. Rahat. Şöyle. Evet. Şimdi canı çok az gitti. Arkadaşlar o yumruğun hıncını çıkartacağım. Çok sinirlendim şu an ben bu adamı. Arkadaşlar birden böyle çat diye kafasına koymam yok mu?
Arkadaşlar bir sayı aldık. Hadi bakalım. Allah'ın izniyle öbür sayıları da alacağız. Hadi bakayım Lobi. Lobi kardeşim. Lobi, ben bunu daha 5-0 yapamazsam arkadaşlar kusura bakmayın. Yapacağım bu arada 5-0. Tam 4'teyken kullanacağım bu arada şeyi. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl vurdum? Hadi bakayım Lobi. Lobi kardeşim. Ya oynamayı da bilmiyormuş aslında fazla da. Neyse, sonuçta biz oynuyoruz, doğru değil mi? Hasar 2 silahın hasar 2'sine bayıldım ya. Hasar 2 var bunda. Güzel bu arada. Arkadaşlar bu videoma 3 like gelirse çok sevinirim bu arada. Yenisi gelecek. Arkadaşlar full HS atacağım. Çıkart kafayı, öl. Yap yap, istediğin kadar yap. Ben canımı bastım, sen gelene kadar. Bakalım. Hadi, hadi bakayım. Arkadaşlar bir like esirgemeyin. 4-0'dan 5-0 4 yap, 5-4 yaptık. Arkadaşlar ne olur like. Adamı haçat ettik. Konuşmayı unuttum. Arkadaşlar ne olur bir like. Evet. Çok güzel bir maç döndü burada. İnşallah bir like esirgemezsiniz. Çok güzel bu arada maçtı. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Like atmayı unutmayın.